Sırada yurttan derlediğimiz haber turu var.
Söndürmeden çöpe attığı kibrit süngerleri tutuşturdu. Dakikalar içinde büyüyen alevler 4 katlı binaya sıçradı.
Boş yerden çıktı değil mi?
İzolasyonlar bir anda tutuştu.
İstanbul Beyoğlu'da çöpe atılan kibritten çıkan yangın bitişik olan iki binada hasara neden oldu. Alevler itfaiyenin müdahalesiyle söndürüldü.
Soğuktan dolayı aç kalıyor, köye iniyorlar. Sabaha kadar bekliyoruz.
Gece gündüz aralıksız nöbetler. Nedeni kar yağışı sonrası aç kalan kurtların köye inmesi. Burası Erzincan'ın Kemah ilçesi. Geçimini hayvancılıkla sağlayan köylüler kurt saldırısına karşı sırayla nöbet tutmaya başladı.
Geceleri koyunları beklemek zorundayız çünkü köpekler yeterli olmuyor.
3-5 sene evvel çöktüydü bura. Doldurduk, şimdi yine çökmüş.
Konya'da tarlasında oluşan obruğu 13 kamyon toprakla doldurmuştu ama çok geçmedi aynı bölge tekrar çöktü. 8 metre derinliğinde 20 metre çapındaki obruğu takip eden tarla sahibi bir kez daha çukuru doldurmak için kolları sıvadı.
Geri doldurursa. Çökerse yapamayız.
İklim değişikliği kangalları da vurdu. Gücü, cesareti ve sadık yapısıyla dünya markası kangal köpekleri bu yıl erken dünyaya geldi. Normalde Nisan veya Mayıs ayında dünyaya gelmesi beklenen kangallar Mart sonunda dünyaya geldi.
Mevsiminde büyüyen hayvan tadında yürür. Erken doğum Kangal'da diğer hayvan popülasyonları gibi tahribatlar geliştirmeye başlıyor.